İkinci bölüme geçtim. Kitabım bitti.
Hanımefendi, siz ne
.
Şey bitmiştir ve çay içiyorsundur.
Diğerlerine ifade etmede, beyan etmede
Seans hazırlıkları yapıyordum. Seansım vardı bir 15 dakikaya ama danışanımdan dolayı bir saat ertelemek durumunda kaldık. Şimdi o vakti kitap okuyarak değerlendireceğim. 25 dakika bu kitabı okudum. İkinci Pomodoro'mu başlatacağım. 25 dakika veriyorum. Ortalama 25 falan sayfam kalmış. Onu bitireceğim Allah izin verirse. Bir önceki kitabı yatakta okudum ve uykum geldi. O yüzden tekrar masa başına geçtim. Kitabımı bitireceğim Allah izin verirse.
Kitabım bitti. Akşam namazının ardından Haşr suresinin son 3 ayetini okumak çok sevap. O yüzden beraber okuyoruz. Şöyle de açıklaması var. Allah-u Teala'yı öven sıfatlar, kelimeler var. Bu zikri de sizinle paylaşmak istedim. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden sabah çıkıyor, akşam geliyor ve bir tane eşi, şu an tam olarak ismini hatırlamadım, defterimde var ama yanlış söylememek adına, yani ümmetin annelerinden birisi sabah Efendimiz çıktıktan akşam gelene kadar seccadesinin başında ibadet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldikten sonra diyor ki sen hani sabahtan beri oturuyorsun ve zikir mi ediyorsun? Yani dua mı ediyorsun seccadenin başında? O da evet ya Resulallah diyor. O da diyor ki ben sana bir zikir öğreteyim. Bu hani saatlerce yaptığın zikirden daha eftaldir. 3 kere söyleyeceksin, daha eftaldir diyor. Ve bu zikri paylaşıyor. Şöyle durdurayım. Ekran görüntüsünü almak isteyen varsa. Ve burada da aslında hani gerçekten İslam kolaylık dini ve Allah gerçekten kolaylaştırıyor. Aynı zamanda hani ahir zamandayız, sıkıntılı bir zamandayız. İşte zaman bize yetmiyor. Aldatıcı çok fazla şey var. Ne yapacağız? Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in işte sahabeleri en İyi nesil, ondan sonraki tabi'in nesli iyi nesil diyerek gidiyor ve Peygamber Efendimiz'den sonra asırlardır uzağız aslında. O iyilikten belki uzağız ama işte biz de böyle denkliği kazanalım diye bize böyle güzel nimetler veriyor Rabbim. Elhamdülillah bunları ezberlemeyi, dilimizden düşürmemeyi ve kalbimize yerleştirmeyi Rabbim nasip etsin. Çok amin. Ve bunu öneriyorum. Benim bir tane daha dua kitabım vardı. Onda çok daha fazla dua var. Onu da öneriyorum ama bu da daha pratik. Onun daha azalmış hali ve bunu da çok seviyorum. Bunu bu sene yeni aldım. Çok güzel. Bu da benim kendi dua defterim. Bu şekilde. Buraya genellikle Kur'an-ı Kerim'de geçen duaları yazdım. Ama sadece onlar değil. Bu şekilde kendime dua yapmıştım. Bir daha dönmek istediğim rutinlerimden birisi de meal okumaktı. Buradan gitmeden önce şey yapmıştım meallerimi. Bu kez de sondan başlayarak meal hatmine niyetlenmiştim. Elhamdülillah baştan başlayarak da sondan başlayarak da meal hatmi yaptım. Ama sondan başlayarak yapmak bazen daha kolayıma geliyor. Çünkü neden? Şu an Kaf suresindeyim. Geçen de Zariyat suresindeydim. Zariyat suresi de kaç ayetti? 60 ayet. Şu an Kaf suresindeyim. Kaf suresi de 45 ayet. Bu demek oluyor ki benim 3-5 belki 15 dakikamı 20 dakikamı alacak şeyler. Ama şu an Kaf suresini okuyunca bir tane daha surenin mealini okudum diye defterimden o rengi boyayacağım. Yani bu da daha çabuk bitirme, bitirdikçe de motive olma şeyimi arttırdığı için meal hatmine sondan başladım. Zaten hani kronolojik olarak olmadığı için ayetlerin iniş sebebi, nüzul sebebi kronolojik olmadığı için Kur'an-ı Kerim'de. O yüzden sondan başlamak, baştan başlamak bir şey fark ettirmiyor. O yüzden şu an mealde Kaf suresini okuyacağım bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Okurken de bir yandan sizlere de okuyacağım. Kaf suresinin beraber mealini okuyalım. Burada inkarcılardan bahsederek girmiş ayet. Daha sonrasında şöyle bir tefekkür ayeti var. Üstlerindeki göğe hiç bakmazlar mı? Biz onu nasıl bina ettik ve onu süsledik. Onun hiçbir çatlağı yoktur. Gerçekten gökyüzüne bakınca onun süsünü görebiliyoruz değil mi? O bulutların güzelliğini, gün batımını, gün doğumunu ve göğün çatlaksız olmasını. Mesela diyor ki burada o detayı bile vermiş. Hiçbir çatlağı yoktur gökyüzünün. Gerçekten öyle. Hiçbir çatlağı yok ve sonsuz. Yani bizim görebildiğimiz bir sonsuzluk.
Yerde de bunlara rağmen bakmadılar mı? Ona nasıl yayıp döşedik ve onu sabit ulu dağlar koyduk. Orada gönülleri açan her çeşit çift bitkilerden bitirdik diyor. Burada da dağların o sabitleyişini, gerçekten yeryüzü de döşenmiş bir şey ve biz bunu depremler aracılığıyla da görüyoruz. Yani yeryüzüne sabitlik veren Allah'a gerçekten hamdolsun. Ülkemizi de bu deprem felaketinden korusun inşallah. Bunlardan hepsini Allah'a yönelen her kulun kalp gözünü açmak ve ona ibret vermek, kulluk görevini hatırlatmak için yaptık. Yani o gökyüzünü, yeryüzünü böyle yapmasının ve burada ayetleri bize vermesinin nedeni bizlerin kalp gözünü açmak için. Burada inkarcıların kabirden uyanacağını akılları kesmiyor. Yani nasıl dirilme vardır öldükten sonra diyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki tomurcuğa nasıl hayat verdiysek ölülerin dirilişi de böyledir. Aynı zamanda hani bu şeydir, Allah'ın yaratması ne kadar kolaysa tekrar diriltmesi de daha kolaydır diye bir ayet daha vardı. O aklıma geldi. Devam ediyorum okumaya. Elhamdülillah Kaf suresinde meali bitti. Gerçekten 5 dakikamızı belki de alan şeyler ama istikrar sağlamamız çok zor. Allah nefislerimize kolaylık versin. Evet, Kaf suresinde meali bitti. Kaf suresinde nelerden bahsediyor? Peygamberin kavmine gelen bildirilerden ama bu bildirilere uymayınca onları helak ettiğinden bahsediyor. Tefekkür etmek için gökyüzünü, yeryüzünü, kusursuzluğundan, güzelliğinden bahsediliyor. Öldükten sonra dirilmenin de Allah için çok kolay olduğundan bahsediliyor. Mahşer günü geldiğinde şeytan diyor ki Allah'ım bu kullarını ben azdırmadım diyor. Allah da diyor ki söz değiştirmeyin. Ben zaten kullarıma önceden bildirmiştim bir azabın olduğunu diyor. Ve cehenneme o gün doldu mu dediğinde, hani onca insan giriyor doldu mu dediğinde hayır daha yer var diyecekmiş. Cennette ise muttakiler, yani Allah'ın emirlerine uygun yaşayan insanların için cennet yakınlaşıyor diyor. Ve işte size vaat edilen cennette her tövbe ile Allah'a yönelen, onun buyruklarını koruyan, görmediği halde Rahman'dan her yerde korkan ve onun itaatine yönelmiş bir kalple gelen kimse içindir diyor cennet. Onlara selametle girin, oraya işte ebedilik günü denilir diyor. Bizim için sonsuzluk ne kadar zor, korkunç aslında bir şey değil mi? Ama işte o cennette o sonsuzluğu yakalayanlardan olmak duasıyla. Ve burada bir tane daha ayet dikkatimi çekti. Burada da diyor ki unutmayın ki insanların sağında ve solunda oturan iki kaydedici melek vardır diyor. Bunlar Bütün sözleri not alırlar diyor, yazmaya hazırlardır diyor. Ve aklıma şey geldi. Biraz önce okuduğum Nefsin Hastalıkları kitabında şey söylüyor. İnsanlar gaflettedirler. Bu gaflette olmasının temel sebebi de Allah'ın yapıp ettiklerini gördüğünü unutmasıdır. Aslında bunu kul kendine hatırlatmalı. Sağında ve solunda olan iki meleğin de sürekli yazdığını aslında hatırlatmamız gerektiğinden bahsediyor. 45 ayet-i kerimeden oluşuyor Kaf suresi. Bir sonraki surem Hucurat suresi 18 ayetmiş. Şöyle koyalım. Bu kadar da. Şimdi seans hazırlığımı yapacağım. Son notlarımı alıp birazdan seansa giriyorum. Seans hazırlıklarım tamam. Şimdi seansa geçiyorum. İnanılmaz keyifli bir seans geçirdim. Yani çok güzeldi. Çok güzel şeylerden konuştuk. Aynı zamanda hani seansımız ilerlediği için danışanım şu sözlerle başladı. Seansların en iyi tarafı diye cümleye başladı. Orada hani gerçekten çok mutlu olarak dinledim. Çünkü artık attığımız adımların onlara da sonuç vermesi, bireysel değişiklikler, dönüşümler, farkındalıklar kazandırmaları gerçekten çok hoşuma gidiyor. Geçenlerde kendime bir not almıştım. Nasiple yarışamazsın diye. Burada da danışanım yine bu noktada bir örnek verdi. İşte nasiple, kaderle değiştirmeye çabalamak aslında bir yerde elinde olmayan şeyler de var nispetinde. Çok güzeldi. Ona önceki seansta şey söylemiştim. Hayır diyebilmek üzerine konuşmuştuk ve hayır diyebilmek aslında bir insanı bahçenizden, yani <laughs> beni danışanlarım bilir, bahçe çiçek metaforuyla çok giderim. Çünkü çiçek gibi bir aile danışmanıyım dermişim. Neyse. Bahçenizdeki kişileri hayır demek onları hayatınızın dışında tutmak ya da bahçenize hiç almamak demek değildir. Sadece hayır diyerek bahçenize bir çit örüyorsunuz. Ve bu çitle beraber bir kapı yapıyorsunuz oraya. Sadece hayatınızda hayır dediğiniz insanlara kapıdan girmesi gerektiğini aslında öğretiyorsunuz. De sizinle paylaşmak istedim o yüzden. Hayır diyebilmek bahçenin çitlerini örmek demektir. Bu insanlara hayatınızda istemediğiniz anlamına gelmez. Kapıdan girmeniz gerektiğini öğretir demiştim. Bu haftanın seans notu da şeydi. Kendine ayırdığın zamanları bencilce olarak görme, hayatta kalma yakıtı olarak gör diye bir cümle hazırlamıştım danışanıma. Onu da sizinle paylaşmak istedim çok özele girmeden. Son olarak danışanım şey demişti, yorgunum ve hayatım başka birisi yorgun olsa derim ki ya tamam niye bu kadar zorluyorsun, dinlen biraz. Hani yorgunsan da yapma diyebiliyoruz ama kendimize bunu diyemiyoruz demişti. Ne zaman böyle dese kendine onu demeye başlıyor. O yüzden onun adına çok mutluyum. İnşallah her birimiz çok güzel yerlere geliriz. Bu haftalık da seansımdan bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Bu işe ilk başladığımda şey demiştim. Bir dosya almıştım. Ne yapacağımı da bilmiyordum tabii. Sonra dosya acaba dolar mı diye düşünüyordum. Ama elhamdülillah Rabbim benim dosyalar doldurmama izin verdi. Yeni bir dosyaya geçiyorum. Bugün itibariyle de gerçekten nimet veren Rabbime şükürler olsun. Çok güzel oldu. Ayrıca erken yapacağımız seans çok geç saatlere kaldı. Yani günü aslında şu an kapatıyorum. Ailemle de çay içip uyuma vakti. Bu da danışanıma önerdiğim kitaplar. Ama şu an size göstermeyeceğim. Daha doğrusu bahsettim kanalda ama bir sonraki bölümümde direkt bahsetmek istiyorum. Bunlar böyle. Bu kitap da uzun zamandır bendeydi. Yani bayağı olmuştu alalı. Bir roman okuyayım mantığıyla başladım. Gece uyumadan da eğer okuyabiliyorsam bu kitabı okumaya başlıyorum. Yani şöyle kalınlıktayım. Umarım bitiririm. Gece uyumadan belki son kez bunu da okurum.
Minimal cilt bakımı yapacağım. Biraz önce yüzümü yıkadım ve şu an bununla temizleyeceğim tekrardan. Gül mayası. Bunu uzun zamanlar kullanıyorum ve sürekli kullanıyorum ama bitmedi çok şükür. Bir tane de serum seçtim kendime. Bundan kullanacağım. Her gün yapamasam da Instagram'ı kapattığımdan beri yaptığım şeylerden birisi akşam ışığı kapatmak ve mesela mum ışığında kitap okumaya çalışmak. Bunlardan birisi haline geliyor. Şöyle bir gül suyla alalım. Gül mayası. Instagram'ı kapattıktan sonra akşamları telefonu daha az elime almaya başladım. Her gün uygulayamasam da ki mesela dün de şeye daldım. İçerik üretmek için YouTube videolarına daldım. Hani video oluşturmaya daldım daha doğrusu. O yüzden hala akşamları elimde telefon olabiliyor. Ama bunu minimuma indirmek için son zamanlarda ışığı kapatıyorum. Telefonumu da uzağa koyuyorum ve mum yakıyorum ya da küçük aydınlatmamı yakıyorum. Bu hani uykuya kolayca dalmamı da sağlıyor. Aynı zamanda telefonu elime almamamı sağlıyor. O yüzden mumları yaktım. Ama şöyle bir sorun var. Daha yatsıyı kılmadım. Önce cilt bakımımı yapayım, ondan sonra yatayım dedim. Bugün gerçekten verimli bir gün oldu. Şükürler olsun Rabbime. Zamanla okumalarımı arttırıp bunlarla ilgili rutin çekmek istiyorum. Hatta sabah namazı sonrası rutinleri, dua edin. Aslında bunu yapıyorum ama istikrar kazanmadığım için burada bir rutin olarak paylaşmaktan korkuyorum. Ama verimli bir gün başlığı altında belki bir gün onu da çeker sizinle yayınlarım. Siz bu şeylerden memnun, mutlu oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Onu belirtebilirsiniz. Memnun oluyorsanız bu gibi içerikler artabilir. Genel olarak YouTube'a daha fazla içerik yüklemeye niyetlendim. Bunun temel sebeplerinden birisi de Instagram'ı kapatmam dermişim. <laughs> Bunun temel sebeplerinden birisi 2025 yılı, 2025'e girdik değil mi? 2025 yılı listemde YouTube'da daha fazla içerik üretip belli bir seviyeye gelmekti ve istediğim seviyeye çok gelemedim. Sonra dedim ki istediğim seviyeye gelmek için daha 6 ayım var. Bu 6 ay neden olmasın? O yüzden destekleriniz benim için çok kıymetli. Gerçekten çoğu zaman Instagram'da da böyle kişi sayısına çok takılmadım.
Rabbim verdi. Zaten gerçekten güzel bir yoldaysam Rabbim vermeye devam ediyor. O yüzden inşallah yine verir diye umut ediyorum. Hayırlı güzel insanları denk getirir. Beni onlardan yararlı eyler. Onları benden yararlanmasını nasip eder. Bu şekilde bir duam var. Şimdi yatsı namazını kılacağım. Ama videoyu burada kapatmak üzereyim. Şu mantar panolu mumuma bakın. Çok güzel. Hoşçakalın. Bu kez gerçekten iyi geceler.